Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde <clears throat> Google Earth görüntüsünün nasıl kaydedeceğiz ve bu Google Earth görüntüsünden Google Earth görüntüsünü nasıl konum atayacağız, görüntüsüne nasıl konum atayacağız ve bu görüntüyü nasıl sayısallaştıracağız, ArcGIS kullanarak nasıl sayısallaştıracağız, ondan bahsedeceğim. Önce Google Earth programında alanımızı bakın gördüğünüz gibi zoom yapıyoruz. Yeter netlikte bir alanı. Şöyle zoom yaptıktan sonra arkadaşlar mesela bu yeterli diyelim. Bu alan için daha sonra klavyeden U harfi ve N harfi North Up, U Up'ın U'su, yani tam tepeden bakmak için alanımıza tam tepeden bakmak için U harfine basıyoruz ve daha sonra da N tuşuna basıyoruz klavyemizden, yani North yönünde, kuzey yönünde yönlendiriyoruz haritamızı. <clears throat> Görüntümüzü, özür dilerim. <clears throat> Evet, daha sonra Temporary Places'ten Google Earth programında yeni bir klasör oluşturuyoruz. Add folder diyorum. Test olsun arkadaşlar diyelim. Evet. Sonra bunun içine konumları atıyorum. 4 tane, en az 4 tane bize ne gerekiyor? Nokta gerekiyor. Bir saniye, bunu yapmadan önce şundan emin olalım arkadaşlar. Tools. Tamam mı? Buradan Tools'a gelin. Tools Options. Buradan UTM'i seçin. UTM Meters. Birimi de meters olsun. Evet. Daha sonra ne yapıyoruz? Buradan teste add place mark diyorum. Köşelere birer tane konum atıyorum. Bana bir diyelim mesela. Hemen şuradan şeyini değiştirelim. Sembolünü değiştirelim arkadaşlar. Biraz büyütebiliriz şöyle. Rengini de şöyle orada yapabiliriz. Evet. Bakın. Sonra da şuradaki şöyle bir yeni boş sayfaya Easting ve Northing'leri kaydedeceğim.
Bir noktası için easting, northing. X, Y olacak bunlar bizim. Evet. OK dedim. Daha sonra ne yapıyorum? Tekrar add place mark. Bunu da şöyle sağ tarafa yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Buna da 2 diyelim. X, Y noktalarını şöyle kaydedelim. OK diyorum. Şimdi üçüncü noktama geldim. Çekiyorum şunu şu tarafa şöyle. Evet. OK diyorum. Şöyle 3 diyorum. Copy. Copy. Evet, son noktama geldim arkadaşlar. Hemen son noktamızı da şurada. Evet, şöyle şunu sağa çekelim. Bunu da şuraya atalım. Bu da 4 olsun. Evet. Kopyalıyorum yine dördüncü noktamın koordinatlarını. Evet. Evet, burada. Kaydettim noktalarımı. Şimdi bu görüntüyü kaydedeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorum buradan? File, Save, Save Image'e geldim. Buradan Map Options'tan bunların hiçbirini istemiyorum. Evet. Daha sonra şuradan arkadaşlar en kaliteliyi seçiyorum. Save Image diyorum. Masa üstüne Google Map yazdım. JPEG olarak kaydediyorum.
Evet, şimdi ArcMap'imi açıyorum. İsterseniz burada bir durdurayım. Biraz geç açılabilir. Evet. ArcGIS, ArcMap'i açtık arkadaşlar. Görüntüyü ekleyeceğim şimdi. Ne yapıyorum? Masa üstüne gidiyorum. Masa üstündeydi çünkü görüntüm. Google Map şu arkadaşlar. Evet, bakın ne diyor? Koordinatı bilinmiyor diyor. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle sağ klik bakalım. Properties. Buradan da Source. Source'a geliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi Special Reference yok. Bilinmiyor. Bunu ne yapacağız? Koordinatını koordinatlandıracağız. Ne yapıyoruz? ArcToolbox açıyorum. Özür dilerim. ArcToolbox değil, Georeferencing açacağız. Değil mi? Georeferencing. Evet. Burada. Bakın. Georeferencing. Evet. Gayet. Şurada bakın. <clears throat> Bizim konumlandırmak istediğimiz görüntümüzün adı. Değil mi bu? Ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradan ilk noktamı ekliyorum. Add Control tıkladım. Şuraya zoom yapıyorsunuz. Şöyle zoom yapıyorsunuz. Tam ortasına mouse'un sol tuşuyla sağ, sonra da mouse'un sağ tuşuyla sağ klik yapıyorum. Input XY diyorum. Ve şuradan da arkadaşlar şunları almıyorsunuz. Metre ve East'i almıyorsunuz. Yani şunları sadece rakamı arkadaşlar. Birinci noktanın x'i 6 haneli olan x'tir arkadaşlar. Unutmayın. Şu x yerine bunu yazıyorum. Copy. Sonra da birinci noktamın y'sine giriyorum. 7 haneli olan da y'dir. Tamam diyorum. Şuradan Auto Adjust kapatıyorum. Yine Zoom to Layer diyorum. Bu sefer ikinci noktama gidiyorum.
Evet, bakın ikinci noktama geldim. Yine mouse'umun önce sol sonra sağ tuşuyla sağ klik yaptım. Önce sol klik sonra sağ klik, input x'ye bu sefer ikinci noktamın koordinatlarını giriyorum. Evet. Evet. Bakın bu sefer gitmedi, kaybolmadı. Niye? Çünkü auto adjust'ı ne yaptım? Kapattım. Şuradakini kapatınca arkadaşlar gitmedi. Zoom to layer diyorum. Şimdi 3'e geldim. Yine tam ortasına önce sol klik sonra sağ klik. Input X'ye. Artık zaten doğru şeyi yakalamaya başladı. Bakın arkadaşlar, çok yaklaştık. Üçüncü noktamın koordinatlarını giriyorum. Artık nokta sayısı arttıkça tabii ki bu doğruluk payı artacaktır arkadaşlar. Biz şimdi sadece 4 nokta için yapıyoruz. Minimum 4 nokta yeterli. Sağ klik, zoom to layer. Yine bu sefer son noktamı arkadaşlar ne yapıyorum bakın. Evet. Önce sol sonra sağ, X, Y. Evet. Copy, paste, copy, paste. Evet. Zoom to layer. Evet. <clears throat> Bakın arkadaşlar ne yaptık? Gördüğünüz gibi kaydettik. Bakın. Koordinatlarını girdik. Ne yapıyorum? Georeferencing. Buradan update georeferencing diyorum. Zoom to layer diyorum. Gerçek koordinatlarına gitti. Bakın biraz yamuldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Sağ klik Properties Instagram pardon. Sağ klik Properties Yes. Evet, extent'e girdik. Artık yani dünyada nereye oturacağı belli artık bakın arkadaşlar. Ama special reference halen yok. Onda ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan projeksiyonu gireceğiz. Bakın buradan Data Management'a geliyorsunuz. Buradan da Projection'a geliyorsunuz şuradan. Ve buradan da arkadaşlar Define. Değil mi? Tanımlıyoruz. Projeksiyon tanımlayacağız. Çünkü yok şu anda. Evet. Google Map, JPEG.
Ve buradan tanımlıyoruz arkadaşlar. Şunu kapatayım. Hangisi tanımlıyoruz? Projected'e giriyorum. Çünkü ben Google Earth'ten o şekilde UTM almıştım. Hatırlayın. Birimler onun birimleri. UTM WGS 1984 Northern, biz çünkü kuzey yarımküredeyiz ve 37 North. Bulunduğumuz alan Zone 37'de. 37 North. Evet. OK diyorum. OK diyorum. Ve tamamlandı arkadaşlar. Yeni bir tane sayfa açıyorum. No diyorum. Evet. Evet. Bakın arkadaşlar. Şurada birimleri artık metre görüyorsunuz. Artık doğru bir şekilde atmış olduk. Yani dünya yüzeyine bu projeksiyonda, doğru projeksiyonda dünya yüzeyine oturmuş oldu arkadaşlar. Sağ klik, Properties. Bakın buraya gelin. Şurada WGS 1900 UTM, bakın UTM Zone 37 North ve birimi meter oldu. Şimdi test edelim. Bakın buradan bir tane add, şurada topografik harita açalım. Artık bunu rahatlıkla sayısallaştırabiliriz arkadaşlar. Bu görüntüyü kullanarak sayısallaştırma işlemini yapabiliriz artık. <clears throat> Evet. Biraz bekleyelim. Halen bakın burada işlem yapıyor şu anda, yüklüyor halen. Gördüğünüz gibi. Şunu da evet kasıyor bayağı. Durdursam acaba? Evet, bitmek üzeredir herhalde arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Evet. Evet, bakın arkadaşlar. Şöyle görüntüyü kaldırdığım zaman bakın. Evet, düzgün bir şekilde oturmuş oluyor, görüyorsunuz. Neyse, şimdi arkadaşlar base map kaldıralım.
Evet. Zoom to layer. Evet. Şimdi arkadaşlar bu gelelim sayısallaştırmaya. Sayısallaştırma işlemi nedir? Bu altlık harita görüntüyü, bu görüntüyü altlık kullanacağız ve buradan mesela yeşil alanları, işte binaları, yolları ne yapabiliriz? Sayısallaştırabiliriz. Mesela örnek olsun diye hemen ne yapıyoruz? Mesela Google, özür dilerim, ArcCatalog'da bir klasör açmamız lazım. Oluşturmamız önce. Oluşturmamız gerekiyor. Masa üstüne sağ klik, new, bir folder, klasör açayım. Test diyelim yine. Daha önce varmış demek test, evet. Test daha önce olduğu için tekrar yapmadı. Ne diyelim? Google Map diye bir klasör oluşturdum. Evet. Bu klasörün içine arkadaşlar sağ klik, new, iki şekilde yapabiliriz. Bir, direkt shapefile olarak bir oluşturabilirim. İkincisi veri tabanı şeklinde file geodatabase oluşturup bu şekilde de yapabiliriz. Önce kolay yoldan yapalım. Shapefile oluşturuyorum mesela. Hemen direkt önce neyi sayısallaştıracağım mesela? Değil mi? Yeşil alanları sayısallaştıracağım. O zaman yeşil alan diyeyim. Arkadaşlar tabii ki tipi ne olacak? Poligon olacak. Çünkü şu alanları sayısallaştıracağım için poligon. Şuradan edit. Buradaki koordinat sistemi neyi seçeceğim arkadaşlar? Görüntümün koordinat sistemini seçeceğim. Değil mi? O da hangisi? Tabii ki WGS 84 UTM Zone 37 North. Tamam, buradan bunu alıyorum. OK diyorum. OK diyorum. Evet, bakın koydu buraya. Sayısallaştırma işlemi için şuraya şu boş alanı arkadaşlar sağ klik. Buradan da editor demeniz yeterli. Zaten bende açık şu anda editor. Bakın şurada. Eğer bu tikini kaldırırsanız kaybolur. Bak kayboldu. Editor tekrar ekliyorum. Georeference'ini kaldıralım. Gerek kalmadı. Evet. Editor'da arkadaşlar ne yapıyorum? Start Editing diyorum. Evet. Şu anda arkadaşlar şuradan Create Features, bakın şurada Editor'dan Create Features'a geldim. Yeşil alana tıkladım. Ve buradan da poligon, dikdörtgenimsi, dikdörtgen obje, düzgün dikdörtgen obje oluşturmak için bu. Dairesel bir şey çizecekseniz bu. Ben şu anda poligon çizeceğim için poligonu seçtim ve kabaca şöyle Ve bitireceğim zaman arkadaşlar çift tıklıyorum. Evet. Daha sonra yine stadı yapalım. Evet. Ne yapıyorum sonra? Diyelim bitti. Editor'a geldim. Save Edits diyorum. Şu anda şeyleri kaydettim gördüğünüz gibi. Daha sonra stop diyorum. Stop editing diyorum. Evet. Sonra arkadaşlar mesela bir de binalar için yapalım. Değil mi? Ne yapıyorum? Google Map'in içine geldim arkadaşlar buraya. Sağ klik. New Shapefile diyorum. İsmi binalar diyorum. Yine poligon olsun istiyorum. Koordinat sistemi WGS 1984 UTM Zone 37 North dedim. Tamam dedim. Evet. Bakın binalar burada geldi. Şu anda içi boş ama gördüğünüz gibi. Şunu tikini kaldırayım. Karıştırmasın. Bakın hiçbir şey yok. İçi boş. Ne yapıyorum? Editor, Start Editing dedim. Yine şuradan Create Features tıkladım. Binalara tıkladım. Buradan yine poligonu seçiyorum arkadaşlar. Evet. Buradan da mesela ne yapalım? Bakın bu piazza mesela arkadaşlar. Piazza'yı yapalım şöyle. Evet. Başka ne var? İşte ya piazza yeter herhalde bu kadar örnek. Ne yapıyorum? Editor diyorum. Save, stop. Bir tane de mesela ne olsun? Yol için yapalım. Kataloğa geliyorum yine. Klasörümün üstüne tıklıyorum. New, yeni bir tane ne oluşturacağım? Yine shapefile. Yollar diyorum.
Bu sefer tabii ki ne olacak? Polyline. Ama koordinat sistemi yine aynısı olacak her zaman arkadaşlar. Görüntünün koordinat sistemi neyse o. Evet. Sonra bakın şunu da kaldırayım. Bakın çizgi oldu. Zoom to layer diyeyim. Ortaya şöyle güzelce. Evet. Buradan da yolları seçtim. Start editing dedim. Buradan yollar bakın. Yollar olduğundan emin oluyorum. Ve line diyorum. Ve şuradan arkadaşlar şöyle mesela evet bitiriyorum. Sonra mesela kabaca yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gidiş geliş şeridi ayırmıyorum. Sadece yol olarak. Evet. Ne yapıyorum? Stop editing diyorum. Bakın önce kaydetmedim. Önce kaydetmediğim zaman soru soruyor. Diyor ki yaptığın değişiklikleri kaydetmek istiyor musun? Emin misin? Kaydetmek ister misin? Evet, tabii ki her zaman evet diyoruz. Evet. Ne yaptık? Şu anda kaydettik ve stop durdurmuştuk zaten. İşimiz kalmadı editor'la. Editor'ı da kaldırıyorum arkadaşlar. Evet. Sonra bütün şeyleri sayısallaştırdığım şeyleri açıyorum arkadaşlar. Mesela bakın burada işte highway diyelim. Bakın. Yeşil alan olduğu için bunu tabii ki şöyle yeşil yapmak daha mantıklı. Evet. Bakın bu şekilde hemen hızlı bir şekilde ne yapmış olduk? Sayısallaştırmış olduk arkadaşlar. Mesela remove diyeyim.
Ekle. Tekrar ekleyeceğim zaman nereye gidiyorum? Bir klasör oluşturmuştum, hatırlayın. Neydi klasör? Google neydi? Google Map, evet. Bakın Google Map'in içinde 3 tane şey var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Binalar, yeşil alan ve yollar. Tekrar ekliyorum. Tabii kendisi otomatik renkleri arkadaşlar kendisi seçtiği için şöyle binalar yeşil alan mesela şöyle yeşil olsun. Evet. Tamam, bakın gördüğünüz gibi gayet güzel sayısallaştırma işlemi de tamamlamış olduk. Evet, bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.